11 Kasım'da yapılması planlanan parlamento seçimleri yaklaşırken Diyale'nin şehir merkezi Bakuba'da seçim kampanyaları hız kazandı. Kent sokaklarında adaylara ait propaganda afişleri ve ilanlar yoğun şekilde yer aldı. Bu durum kaldırımlarda yaya hareketliliğini engellerken kentin görsel dokusunu da olumsuz etkiliyor. Afişler sadece panolarda değil, duvarlar, aydınlatma direkleri ve hatta ağaçlar bile seçim ilanlarıyla kaplanmış durumda. Bu kontrolsüz yayılım denetim eksikliğiyle birleşince vatandaşların tepkisini çekti.
هاي الصور الإعلامية هذه.
Bu seçim afişleri görüşü engelliyor, kaldırımları aksatıyor ve kazılara neden oluyor. Bu afişler vatandaşlar ile araçlar için çileden başka bir şey değil. Parlamento seçimlerine daha 2 ay var ve bu afişler sokakları doldurmaya başladı. Afişler nedeniyle daha birkaç gün önce bu bölgede bir kaza meydana geldi.
كل دول العالم عندها أحزاب من تنافس في الانتخابات.
Dünyada partiler seçimlerde sağlık alanında, eğitim alanında rekabet eder. Olimpiyatları destekler, yetenekleri keşfeder. Biz ise bütün bunlardan yoksuluz. Her 4 yılda bir yapılan seçimler sadece fotoğraflardan şehrin görüntüsünü bozan afişlerden ibaret oluyor. Bizim ne bu fotoğraflara ne de bu görüntülere ihtiyacımız var. Bizim ihtiyacımız gerçekten gereken ve halkını en iyi şekilde temsil edecek ehli ve vatansever insanlardır.
Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği Diyale Ofisi basın sorumlusu Selam Mehdi ise yaptığı açıklamada, bazı adayların yasal süre başlamadan sıra numarası içeren ilanlar yayınladığını ve bunun açık bir yasa ihlali olduğunu söyledi.
لدينا 41 فريق رصد منتشرة.
Diyale genelinde görev yapan 41 gözlem ekibi sahadaki tüm verileri merkezi komisyona iletiyor. Komisyon bu raporları ihlal şüphesiyle Bağdat'taki ulusal merkeze gönderiyor. Tespit edilen ihlallerde sadece mali cezalar değil, tekrarı halinde adaylık iptaline kadar varan yaptırımlar da uygulanabiliyor. Bazı adaylar afişlerde sıra numaralarını yazdırmışlardır. Bu da kanuna açık bir ihlaldir.